Zengin bir adam vasiyetini yazdığında fısıltılar bile gür duyulur. Sonra tüm sesler çığlığa dönüşür. Sevinenler olduğu gibi üzülenler de olur. Aradığın kızın hakkını vermene çocuklarımdan biri, hatta hepsi engel olmak isteyebilir. Buna sakın izin verme. Ama çocuklarıma da zarar verme. Hande'yi bırakma. Onu sevmeye çalış. Sevilmeyi hak etmeyen kadın yoktur. Kardeş diye Başar'a sarılabilirsin. Zayıftır ama kalbinde kötülük yoktur. Onu yanında tut. Duru'yu hoş gör. O daha çocuk ama babasının ona yanlış şeyler yaptırmasına engel ol. Yener'e asla güvenme. Sakın ola Belkıs'ı karşına alma. Eğer onu karşına alırsan Yener'e karşı hiçbir şansın olmaz. Bu yolda yalnızsın. Olur da ben ölmeden o kızı bulursan, herkes gibi senin de merak ettiğin o sorunun cevabını verir. Neden bu kız bu kadar önemli? Hakkını helal et. Çünkü çok az vaktim kaldı.